Merhaba arkadaşlar. Şu anda uzaktan eğitim dersinde, uzaktan eğitim dersi sınıfımızdayız arkadaşlar. Bu Google Classroom, Google ortamının bir sınıfı. classroom nokta google nokta com'dan erişebiliriz. Eğer Gmail hesaplarımız varsa bu sınıfları oluşturabiliriz veya herhangi bir sınıfa katılabiliriz arkadaşlar. Bunları kullanmak için tek şart Gmail hesaplarımızın olması. Ücretsiz bir ortam, çok güzel. E, derslerimizi yönetebileceğimiz, işleyeceğimiz bir ortam arkadaşlar. Peki ben e, burada bu sınıfı, bakın on beş öğrenci, e, bu benim kursum için açtığım bir ortam, uzaktan eğitim dersi kursum için. Bu kursta on beş tane kursiyer var arkadaşlar şu anda. on beş tane öğretmenimiz var. Bu bununla ilgili bakın buradan e, düzenleyip kopyalayıp arşivleme imkanım var. Aynı sınıfın kopyasını yapıp da aynı öğrenciler ortamı tekrardan ismini değiştirme imkanım var. Burada e, Google Drive'da uzaktan eğitim dersi için gönderilen tüm notları bulabilirim arkadaşlar. Bugünkü dersimizde neler yaptık bir inceleyelim. İki kez tıkladım. Bakın e, bugün e, Google Drive'da ben aslında Drive'ı sadece tanıttım sizlere. Fakat sizler uzaktan eğitim dersi sınıfında bunları paylaştınız arkadaşlar. Etkinliklerimiz bunlar. Drive ve Classroom ikisi birbirine bağlı. Drive bulut sistemi arkadaşlar. Bir ortam, boş bir alan. Bu güvenli bir alandır. Bu alanlar e, şu anda sadece uzaktan eğitim dersi içerisindeki kişiler bunları görebilir arkadaşlar. Tabii ki ayarlarını e, buradan nasıl ayarlayacağımızı konuşacağız. Gizlilik ayarlarını nasıl yapacağımızı konuşacağız. Herkesin e, iletişimine açık e, olmamayı nasıl sağlayacağımızı hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ödev bire bakalım. Bu sınıfta yaptığımız bir etkinlikti arkadaşlar. Ee, burada sizlerden ben e, ödev, nasıl öğrencilerimize ödev veririz diye bir etkinlikti ve o ödevleri nasıl toplarız? E, tek tek inceleyeceğimiz gibi öğrencilerimizin ödevleri her zaman bizim hesabımızda, bizim Gmail hesabımızdaki Drive'da saklı olur arkadaşlar. Burada görmektesiniz. E, teslim edilen, kurs içerisinde teslim edilen ödev ismindeki e, arkadaşlarımızın gönderdiği dosyalar arkadaşlar. Buradan tekrardan Classroom'a dönüp de Drive'ıma girdim. Bu nerede arkadaşlar? Drive'ımdaki Classroom'da. E, bu benim Classroom'a yüklediklerim arkadaşlar. Buradan ve bunlar da diğer yüklediklerim. Bu bir forum.
Bu bulut sistemi içerisinde forumlar, sınav, sınavlar, yani bizimle ilgili çok farklı e, ihtiyacımız olan e, klasör klasör düşünebiliriz arkadaşlar bu Drive'ı. İnternet ortamındaki klasörlerimiz biz, bizim bunlar. Bu klasörleri istediklerimizle paylaşabiliriz. Özellikle Drive'ı zümre toplantılarında çok iyi kullanabileceğimizi düşünüyorum. E, Türkçe zümresi, matematik zümresi hepsinin e, sınav e, geçmiş sınav sorularını burada biriktirip de sadece birbirlerinin erişimini açık bir şekilde düzenleyebilirler. Bu ileri ayarlamaları daha sonraki derslerimizde göreceğiz arkadaşlar. Şu an olayları görüyoruz. Ne olduğunu, neler yapabileceğimizi görüyoruz. İleri e, güvenlikleri bir sonraki anlatımında yapacağım. Sınıfımıza geri dönelim arkadaşlar. Biz buraya nereden geldik? Bakın şurada e, klasörü aç dedim. Yani bunu yaptığım zaman ben uzaktan eğitim dersi sınıfının tüm dosyalarını Drive'da görürüm arkadaşlar. Burada eğer not vermişsem sınıfa girmeden hemen not çizelgesini göreyim. Bakın burada arkadaşlar, buradaki not çizelgesi teslim edilen arkadaşlara, bu teslim edilmedi dediğimde ben teslim etmedim arkadaşlar. <coughs> Şu anda ben arkadaşlarınıza e, buradaki e, kursiyerlere direkt olarak e, bunları teslim ederim. Eğer e, hiçbir dosya eklenme, dosyaya eklemişse tabii ki. Şunu şuradan, bunu buradan kapatalım arkadaşlar. Evet, bu da Drive ile ilgili olan alanlar. Bu gördüğünüz gibi Drive'ın sembolü burası. Bunlar Drive alanlarımız arkadaşlar. Bu forum. E, bunların sembollerini, ikonlarını tanımamız bizim için avantajlı olur. Bu Gmail'in sembolü biliyorsunuz. E, dolayısıyla bu yukarıda o fazla açtığım tablarda, bunların ismi tab, e, bu tablardaki neler olduğunu daha kolay bir şekilde buradan görebilirim. Buradan e, dersimin sınıfına gideyim şu anda. Sınıfın içerisine direkt tıkladığım zaman arkadaşlar sınıfın görüntüsü geldi. E, sınıfı yine oluşturduğum için bana da e, bu Google e, Classroom bunu buraya yap, bunu buraya yap diye mesajlar e, geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, burada arkadaş benim e, size koyduğum birkaç tane e, duyurular. Burada akış demek duyurulardır. Sınıfla ilgili duyurular. Sınıf çalışmaları. Burada arkadaşlar ben sınıf çalışmaları oluşturabilirim. Ödevler, test ödevleri, sorular, materyaller ve konu anlatımlarını ben buradan oluşturabilirim arkadaşlar.
E, kişiler, bu uzaktan eğitime şu anda katılmış olan kişiler bunlar. E, katılanların isimleri koyu renk olarak gözüküyor arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımız davet edilip e, şu anda e, daveti henüz kabul etmeyen arkadaşlarımızdır. Bunlar da kabul ettiklerinde koyu renk olarak gözükeceklerdir. Şerife Hoca'nın profil resmi de gözüküyor burada arkadaşlar. Başka profil resmi, Raif Hoca'nın profil resmi gözükmekte. Evet, bu notlar kısmı, kişiler kısmı, sınıf çalışmaları, akış. Ee, çok pratik, çok güzel e, ve burada ödev arkadaşlar. Benim verdiğim ödevi e, sınıf içerisinde deneme amaçlı yaptığımız ödev. Burada hemen şu şekilde kimler neyi teslim etti diye görebiliriz arkadaşlar. Puanlama verebiliriz. Ve bu tamamen ücretsiz olan bir ortam arkadaşlar. Çok güvenli bir olan bir ortam. Ve kesinlikle herkese tavsiye edebileceğim bir e, o, e, sınıf sistemidir. Ama tabii ki her olayda olduğu gibi buradaki gizlilik ayarlarını herkesin görünümünü açmamanın nasıl olduğunu bilmemiz gerekir. Bunları bir sonraki dersimizde göreceğiz. Ee, burada işte istersek notlarımızı direkt olarak Excel'e kopyalayabiliriz. Şunu bir özelliği bir görelim. Excel'e direkt kopyalama özellikleri var arkadaşlar. Yani notları e, döküm halinde almak ve kullanmak istersek birazcık yavaş olabilir. Burada hemen çıktı. Burada gördüğünüz gibi şu anda mesela ödev verdiğim projeler ve onların notlarını döküm halinde alıp da e, buradan tabii ki deneyimi ilk kez açtığım zaman şu anda bu e, ortamı sizin için açtım. Bu uzaktan eğitim e, hesabını. Dolayısıyla şöyle mesajlar geliyor arkadaşlar. Şuradan ben böyle bir açtığım zaman gördüğünüz gibi e, her sınav notumu ben bu şekilde düzgün bir şekilde bu ortamda alabileceğim arkadaşlar. Çok kullanışlı bir şey. Bunu nasıl indirip kayda, e, kaydedebilirim? Buradan dosyadan gördüğünüz gibi kopyasını oluştur diyerek e, ben bunu e, direkt olarak veya indir diyerek Excel, P D F farklı şekillerde indirebilirim. Şu anda indi. Notlar uzaktan eğitim olarak indi arkadaşlar. Evet, istiyoruz dedik. E, buradan ve buradaki Excel dosyasında şu anda rahatlıkla kullanabileceğim bir Excel dosyasında benim burada gözüktü. Bunu tekrardan file'dan save as diyerek arkadaşlar istediğim isimde kaydedebilirim. Evet, ortamımıza tekrardan dönelim. Biz burada sınıftaydık arkadaşlar.
Hemen bir tane de yeni bir sınıf açmayı görelim arkadaşlar. Nasıl sınıf açacağımızı görelim. Ee, bir sonraki derse bir ödev vereceğim size. Bu ödevde herkes kendi dersi sınıfını oluştursun arkadaşlar. Şuraya örneği nasıl oluşturacağız? Artı işaretinden sınıf oluştur. Burada gördüğünüz gibi bir mesaj geliyor arkadaşlar. Ee, kaydolması gerekir diyor e, G Suite for Education. Fakat şu anda biz öğrenmek için yapıyoruz. Burada o öğrenmek için yaptığımız için devam diyoruz arkadaşlar. Sınıf adı oluştur diyoruz. Burada sınıf adı oluştururken ben şu anda diyelim ki bilişim sınıfı veya diyelim ki dokuzlar, dokuzuncu sınıf olsun. Yani hangi şeyi koymak istiyorsanız kendinize göre dersinizle ilgili bilişim dersi veya dokuzlar bilişim dersi koyabilir mesela sınıfı adını. Dokuzlar bilişim dersi. Kendi dersinizin ismi olsun arkadaşlar. Kendi dersinizle ilgili bir sınıf oluşturun. Bu ismi istersek daha sonra değiştirebiliriz arkadaşlar. Birazcık zaman alır oluşturması. Gördüğünüz gibi birkaç dakikayı hatta alabilir. İnternet hızımıza göre. Çünkü gerçekten çok güzel bir ortam burası. İstediğiniz kadar burada sınıf oluşturabilirsiniz. Dokuzlar bilişim dersi mesela burada. Öğrencilerimi sınıfa davet etmek için bu kodu bakın hemen zaten size kendi açıklamaları arkadaşlar gelecektir. Buradan bu kodu diyor şey yapın. Buradaki kodu da mesela diyelim ki bu sınıfı ben yeni açtım arkadaşlar. E, bu sınıfa bir öyle sizleri katmak istiyorsam veya herhangi biri katmak istiyorsam bu kodu e, öğrencilerime göndererek e, haydi bu kodu yazarak dersime gelin diyerek benim dersime gelebilirler arkadaşlar. Peki nereye kodu yazacaklar? Onu da bir görelim. Burada bakın buradan mesela uzaktan eğitim dersi ben ikisinde de varım. Ee, burada artı işareti bastığınız zaman herhangi Gmail ortamındaki bir kişi Gmail'i açık, Gmail'iniz açık olması gerekir. classroom nokta google nokta com veya Google'dan Google Classroom aradıktan sonra artı işaretinde şu anda sınıfa katıl dediğimiz zaman arkadaşlar hangi sınıfa katılmak istiyorsanız hocanın ismi kopyalanmış burada veya buradaki biraz önce gördüğünüz bir dakika sınıf kodları arkadaşlar. Mesela buradaki kod bakın buradaki koddur. Bu kodu e, bu kodu şuraya yazarak arkadaşlar, pardon, bu içindeyim sınıfın dışına çıkmam gerekiyor. Burada şuraya yazarak arkadaşlar sınıfa katıl diyerek sınıfa kodu yazarak katılabilirsiniz. Evet, biraz sonra size ben e, bu sınıfın kodunu vereceğim, uzaktan eğitim dersi kodunu vereceğim ve buraya katılmanızı isteyeceğim arkadaşlar.
Ayrıca e, kendi dersinizle ilgili dokuzuncular e, işte coğrafya dersi, tabii ki ben katılamadım, katılamadım çünkü benim zaten e, dersim. Şu anda ben oluşturdum bunları, benim sınıflarım. Yani dokuzlar coğrafya dersi veya e, işte on birler matematik dersi gibi veya matematik on bir gibi kendi dersinizle ilgili e, bir classroom oluşturmanızı istiyorum. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler. Haydi dönütleri bekliyoruz. Görüşmek üzere.